Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle oyun oynayacağız. Daha dur be. Daha yeni girdik. Korktum. Yorumlara baktım. Çok güzel dediler. Tamam, ben de oynuyorum. Evdeyim dedim. Ben korktum. Direkt nelerse bayağı korktum. Bu arada gecenin üçünde, ay gecenin gecede çekiyorum bu videoyu, gece gece. Pardon. Ha tamam. Of. Güzelmiş ama e, dur bir dakika. Daha oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Çok fazla şey olur. Piyon. Tam belki. Tamam. Herhalde yap. Arkadaşlar her zamanki gibi şey. Dur bekle, internet internet kapattım. Aa tamam, güzel gidiyor. Aç lan. Kapıyı açtım. Direkt çıkarsa bayağı korkunç. <gasps> Git lan, git lan. Git. Ya öldürdü ya. Ama. Fenefe. Devam ediyoruz. Yine tekrardan başlayacağım yani. Durun. Geldim. Oy, oğlum git, git, git lütfen git. Lütfen git, bu ne? Lan git. Ne yapayım? Kaçmalarımı açayım. Ya. Bu bayağı.
Bu sefer kaçtı. Hemen de dur daha bismillah hemen geldi ya. Aman tanrım. Kapıyı kapatayım da bari kimse gelmesin. Kapan. Şurada bir şey var. Ne var burada? Sandık var. Minecraft mı oynuyoruz lan? Lan. İçine girdik. Vay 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 vay. <laughs> Bu sandığı onun için mi kullanacağız ha? Yani çıktı. Yallah gördüğün şey al. Ha, elimizle şey yapabiliyoruz. Yapamıyoruz.
Anneannesinin ne demek istediğini Yaşar dedi herkesi uyuyorlar zaten dedi.
Ah. Aha, açabiliyoruz.
Benim
Lan. Bir şey de yapamıyorum ki. Tamam ben gidiyorum. Bye. Başka bir şey arayacağım. Kapıyı açar açmaz bize çıkıyormuş. Yok çıkmıyor. Geldim bir şey baktım da. Heh, şurayı aç. Bak kapıyı aç. Heh, kapıyı aç. Ya bari hızlı koşma olsaydı, bu ne ya? Gidiyoruz. Lan! Aşağıya düştüm lan. Hayır! Kaç! Hadi bakayım geliyor. Bir dakika al. Geldi geldi.
Ama mikrofon kimse duymuyor mu?
Gelmez. Öf. Şu dolabın içinden bir şey çıkabilir. Bakalım açılıyor mu? Açılıyor. Dolabın içine mi gireceğiz şimdi? Yok ya, ben girmem. Ben ne var olan şeylere bakacağım. Lan ekran dönüyor. Evet, son aşağıdaydı, çok iyi hatırlıyorum. Bir an çöktü burası. Aha, orada bir şey var. Oo, oo.
Fırlatma ki.
Git. Hadi bak git. Lan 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 lan. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Bu kapıyı açabiliyor mu Huggy Wuggy? Kapıyı açabiliyormuş, kapıyı açabiliyormuş. Hadi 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 hadi. Hayır, hayır. Bu ne? Öldüm. Bu ne oğlum? Çok öldüm.
Ben onu çok sık
Bu bayağı korkunç bu arada ya. Bu güzel. Eller ne işimize yarayacak ya? Şu aşağıya hepten bir girelim. Girelim. Atla.
Kahve makinesi yapıyor mu acaba?
Lan.
Ama çok kısa süre o.
Oraya atlayabilir mi? Hı. Kalk.
Süresi o.
Şu eller ama çok bayağı iyi.
Yani.
Huggy Wuggy'nin elinden şeyleri mi alacağız lütfen ya?
Yapma bana numara.
Böyle çok yavaş gidiyoruz. Şöyle gitsek daha iyi olur. Yok canım ya. Gelmesin.
Böyle bazen hani altında kalıyor kahverengi falan.
Orada gördüm.
Öyle şurası bir geliyor ki. Bir bileğim çıkacakmış gibi geliyor böyle. Hı hı. Kıpırdasım geliyor şey falan.
Ee geliyor geliyor.
Belki, belki daha çok.
Gelmiyor ki Huggy Wuggy.
Hayır,
Bu dolapların içinde bir şey mi var?
öf.
Allah!
Çıkardık oğlum.
Düşeceğim.
Sen bunun üstünü gönderdim. Tamam, ben onları çıkardım.
Ben ki işte.
Aa, ben yedi yüz lira mıydım? sekiz yüz lira var şu anda.
Hı. Hı. Şimdi tekrar gidip oraya çıkacak mıyım ya? Zaten bir canım kaldı.
Oha. Evet,
Şurada bir tane dolap vardı.
yani.
Oranın içinden bir şey... Yine mi?
Bak ben benim kafama göre karar verdiklerimde kazanıyorum.
Bak öleceğim.
Birisi bana etkili olup da onun dediğini aldığım zaman kaybediyorum. Ama kimin alıyorum, onu direkt alıyorum.
Aslında camı kırıp yine dışarı çıkabiliriz. Ne kaçmaya uğraşıyoruz? Dolabın içinden bir şey çıkabilir. Ya. Neden? Dolabın içinde bir şey yapabiliriz.
Ama bunu da bilmem lazım.
Dolabı.
Onun tabii yapacak ben bir gün iki, iki gün hallediyorum aldım.
Aha. Bir dakika. Dolabı açmaya hiç aklım gelmiyor.
Bir gün yapıyorsa iki gün, üç gün onun için kapatıyorum. Şeyde.
Onu çözmeye çalışıyorum şu an.
Hayır işte bak bunu, bunu bir, bir eksi yaptım ama çıkacağını bildiğim için aldım yani.
Hı.
Çıkıyor çünkü.
Yok gelmedi, bir şey yok.
Yani.
Şurayı aç be.
Bir de takipçisini alırsan takip edebiliyorsun. Almadıklarını anlamıyorsun.
Hiçbirinde bir şey yok.
Aynen öyle. Bir de eksiklerden aldım.
Ben yorumları ne yapacağım?
O yüzden demiştim. yüzde on beş mi demiştim? on dört.
Ay düşme, düşme, düşme.
Eksi yapmadım evet.
Tamam. Burada da bir tane dolap şey vardı herhalde.
Hmm.
Aha, burada da bir tane şey. Buradan Huggy Wuggy gelecek şu kapıdan. Bakayım gelecek mi? Ehe orada, ehe orada.
Hmm.
Onu şimdi şey mi yapacağız? Çağıracak mıyız?
Senden daha iyi yatırımcı tabii abim Neyse alacaksın dedi bana bir mecburen dedi alamadım valla dedi. Bana geçen sene dedi. Baktım geçen gördüm ki geldi aldım ama.
Ha buraya kadar gidebiliyorum. Ya oraya gidip şimdi hadi o beni öldürecek ya. Evet. Ama de oraya gideceğim, böyle bir bakayım. Gel lan. Gel lan. Seni burada kandırıp şey yapacağım. Deneyeceğim, deneyeceğim. Gel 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 gel. Sen elindeki şeyi mi alacaksın?
Paketi de ben vermiş olayım yani.
Bu seni öldüm ya.
Bir götürdüm.
E büyük yapamaz mıyım? He. Tamam çıktım. Bu arada bayağı bana korktum. Hah. Görüyor musun? Dur hatta ışığı da açayım. Ee? Çok korktum ya. <laughs> Ya ama şu, şu boyun çok korkunç ya. Ben size yorumlarını da göstereceğim. Ehe bak gösteriyorum bak. Yorumlarına bak. Dünyadaki en güzel oyun bu. Size tavsiye ederim ama oyun çok güzel. <laughs> Böyle bir yorum atmış. İkincisi arkadaşlar bence bu oyunu yüklemenize tavsiye ederim. Çünkü oyun mükemmel. He oynadığımda çok kötüydü. <laughs> Bu Poppy sese ay bu Poppy sese geliyor. Vallahi ben oyunda ilk odadaki dolapta bir saat bekliyorum. Be bekliyorum. Evet.
Bir dakika, internet yok kablosu. Evet. He, internet açtığımda diğer yorum, yorumlar mı gözükecek şimdi? Ne mantıksız. İnternet açılması gerekiyor şu an. Ha, oyunlar için tamam.
Yasak olan.
E tamam da bende internet olmadığı için niye şey açabiliyorum? Bu Oyun harbi böyleymiş ya. Bir dakika. Hiç fark etmez. Ben oynadığımda farklı karakterdi. Ama resimlerinde şöyle gösteriyor. Gülme. Anlamadım ama aynısı ya. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Bay bay. Bye. Bye.